Merhaba arkadaşlar, ben Suna Hoca. Kombinasyon soru çözümleriyle devam ediyoruz. Okuyalım sorumuzu. Aralarında Aslı ve Berrin'in de olduğu yedi kişi, biri üç, diğeri de dört kişilik olan iki asansöre binecektir. Aslı ve Berrin aynı asansöre binmek kaydıyla bu kişiler kaç farklı biçimde asansöre binebilirler demiş. Şimdi bizim grubumuz yedi kişi, asansörlerimizi de yazalım, dört kişilik, bir de üç kişilik asansörümüz var. Aslı ile Berrin'i dört kişilik asansöre bindirelim. Aslı bindi, Berrin bindi ve burada ne kalacak? iki kişi daha bize, iki kişi daha lazım. yedi kişiydi zaten. dört kişiyi buraya alırsam geriye kalan üç kişi üç kişilik asansöre binecek. Veya yine dört kişilik asansörümüzü yapalım. üç kişilik asansörümüzü yaptık. Aslı ile Berrin'i üç kişilik asansöre bindirelim. Yanlarına ne lazım? Bir kişi daha lazım. Geriye kalan dört kişi de diğer asansöre binsin. Toparlayalım arkadaşlar. dört kişilik asansörümüz var. üç kişilik asansörümüz var. Şimdi Aslı ile Berrin'i dört kişilik asansöre bindirdim. Yanlarına iki kişi daha seçersem dört kişi olur. yedi kişilik gruptan üç kişi kalır. O üç kişiyi de üç kişilik asansöre bindirdik. Veya, veya dediğimiz zaman toplama giriyordu. Aslı ile Berrin'i üç kişilik asansöre bindirdim. Yanlarına bir kişi daha seçeceğim. Geriye kalan dört kişi de dört kişilik asansöre binecek. Seçelim şimdi. Seçme işlemimizi nasıl yapacağız? Aslı ile Berrin'i dört kişilik asansöre bindirdim ve bana buraya iki kişi lazım. yedi kişilik gruptu. Aslı ile Berrin'i düştükten sonra grubumuz kaç kişi kaldı? beş kişi kaldı. Şimdi beş kişi arasından ne seçeceğim? iki kişi seçeceğim. Yani beşin ikili kombinasyonu çarpı şuraya kaç kişi kaldı arkadaşlar? yedi kişiydi. Buraya dört kişi bindirdim. üç kişi kaldı. O üç kişiyi de buraya üç kişi seçeceğiz. üçün üçlü kombinasyonu. Veya şimdi Aslı ile Berrin'i üç kişilik asansöre bindirdim. Buraya bir kişi seçmem lazım. yedi kişilik gruptu. iki kişiyi buraya bindirdiğim için Aslı ile Berrin'i grupta beş kişi kaldı. Şimdi buraya bir kişi seçeceğim. beşin birli kombinasyonu çarpı yedi kişilik gruptu. Şuraya üç kişi bindirdiğime göre geriye dört kişi biz kaldı. Onları da dört kişilik asansöre dördün dörtlüsü şeklinde. dört kişi arasından yine dört kişi seçmem gerekiyor. Onu da dördün dörtlü kombinasyonuyla seçeceğiz. Evet, işlemimizi yapalım. beşin ikilisi ondu. Kombinasyon soru çözümlerinde bunları hesaplamıştık.
on çarpı üçün üçlüsü birdi. Artı dördün dörtlüsü de birdir çarpı beşin birlisi de beşti. Ne yapacak? on burada, beş burada. Kaç değişik şekilde seçebilirmişim? on beş değişik şekilde seçebilirim ve Edirne şıkkını işaretliyoruz. İkinci sorumuza bakalım. on kişilik bir kafilede dört kişi İzmir'e, altı kişi Ankara'ya gidecektir. Buna göre bu iki grup kaç değişik biçimde oluşturulabilir? İzmir'e dört kişi göndereceğiz. Şöyle yazalım. Ankara'ya da altı kişi göndereceğiz. Grubumuz on kişilikti. Önce İzmir'e göndermek için dört kişi seçelim. Onun dörtlü kombinasyonu şeklinde seçilir. Çarpı dört kişiyi gönderdik. Geriye altı kişi kaldı. altı kişi arasından Ankara'ya gitmek üzere altı kişi de altının altılı kombinasyonuyla hesaplanır. Yapalım işlemimizi. Onun dörtlü kombinasyonunu onu dört kez açıyorduk. on çarpı dokuz çarpı sekiz çarpı yedi bölü dört kez açtım arkadaşlar. Şöyle dört faktöriyel diyorduk. Çarpı altının altılısı kaçtı? birdi. Eşittir diyelim. Sadeleşmelerimizi yapalım. Şu dört faktöriyeli bir açalım. dört çarpı üç çarpı iki çarpı birdi. dört ile iki sekiz yapar. Şu sekiz gider. dokuzu da üçe böldüm. üç kalacak. Ne kaldı elimizde? on kaldı, üç kaldı ve yedi kaldı. Çarpalım bunları, kaç yapacak? iki yüz on yapacak. A şıkkını işaretleyeceğiz. Üçüncü sorumuza bakalım. Bir yarışma için A ve B ülkelerine altı öğrenci gidecektir. Her iki ülkeye en az birer öğrenci gideceğine göre bu altı kişi kaç farklı biçimde gönderilebilir? Şimdi şöyle yazalım. A B ülkesi olsun. Bunları da yazalım. Şimdi arkadaşlar her ülkeye en az bir öğrenci gideceği için A ülkesine bir kişi gönderdik. B ülkesine de altı kişilik grupta bir kişiyi buraya gönderdiğime göre beş kişi göndereceğim. Veya, veya deyince toplama oluyordu. A ülkesine iki kişi gönderelim. altı kişilik gruptu. Geriye kaç kişi kaldı? B ülkesine dört kişi gönderelim. Veya yine A B ülkelerini yazalım. A ülkesine üç kişi gönderelim. B ülkesine de üç kişi gönderelim. Veya A ülkesine dört kişi, B ülkesine iki kişi veya A ülkesine beş kişi, B ülkesine de bir kişi gönderelim. Şimdi seçme işlemlerimizi yapalım. A ülkesine bir kişiyi altı kişilik bir gruptan bir kişiyi altının birlisi kombinasyonuyla seçtim, çarpı.
Geriye beş kişi kaldı. bir kişi seçmiştim. beş kişi içinden de beş kişi seçeceğim için beşin beşli kombinasyonu şeklinde seçeceğim. Artı şimdi altı kişi içinden iki kişi seçelim. altının ikili kombinasyonu çarpı iki kişi seçtim. Geriye dört kişi kaldı. dört kişi içinden dört kişiyi de dördün dörtlü kombinasyonu artı altı kişi içinden üç kişi seçtim. Geriye üç kişi kaldı. üçün üçlü kombinasyonu şunu seçtik. Artı altı kişi içinden dört kişi seçelim. Çarpı geriye iki kişi kalır. ikinin ikili kombinasyonu çarpı artı altı kişi içinden beş kişi seçelim. Geriye bir kişi kaldı. Onu da birin birli kombinasyonu şeklinde seçebiliriz. Şimdi işlemlerimizi yapalım. altının birli kombinasyonu çarpı beşin beşlisi bir de arkadaşlar, bir yazmama gerek yok. Artı altının ikili kombinasyonu çarpı dördün dörtlüsü birdi yazmama gerek yok. Artı altının üçlü kombinasyonu artı altının dörtlü kombinasyonu artı altının beşli kombinasyonu eşittir diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar bu grubun içinde altının birlisi, ikilisi, üçlüsü, dörtlüsü ve beşlisi var. altının beşlisi ve altının sıfırlısı ve altının altısı, altılısı da olsaydı ne olacaktı? altının sıfırlısı ve altının altılısı da olsaydı bu toplam kim olacaktı? Kombinasyonun özelliğiydi. altı elemanlı bir kümenin sıfır elemanlı alt kümesi, bir elemanlı, iki elemanlı, üç elemanlı, dört, beş ve altı elemanlı, yani tüm alt küme sayısı olacaktı. altı elemanlı bir kümenin tüm alt küme sayısını nasıl buluyorduk? iki üzeri altı ile buluyorduk. Şimdi altının sıfırlısı kaçtı? birdi. altı elemanlı bir kümenin sıfır elemanlı alt kümesi yani boş küme birdi. altının altılısı kaçtı? Bu da birdi. Şimdi bunun tamamı iki üzeri altı olduğuna göre, şunun hepsi iki üzeri altı olduğuna göre, şunla şu olmadığına göre ne yapacağım? iki üzeri altıdan şu biri ve şu biri çıkaracağım. Eksi iki diyeceğim. O da kaç yapacak? iki üzeri altı altmış dörttü. Eksi iki kaç kalacak? altmış iki kalacak. Yani A şıkkını işaretleyeceğiz. Gelelim evli çift sorusuna. beş evli çift arasından aralarında evli çiftin bulunmayan üç kişi kaç değişik şekilde seçilebilir demiş. Arkadaşlar bu soruları kavramak için şöyle yapalım. Evli çiftlerden birincisini E bir K bir diyelim. Bunlar çift. İkinci evli çiftimize E iki K iki diyelim. Üçüncü evli çiftimize Yazdık çiftlerimizi. Şimdi işimden üç kişi seçeceğim ve bunlar evli olmayacak. Şimdi arkadaşlar sadece bu üç kişiyi erkeklerin arasından seçersem, yani üç erkek seçersem bunların evli olma ihtimalleri olmamış olacak. Yani üç erkek seçeceğim veya arkadaşlar üç kadın seçersem, sadece kadın seçersem üç kişiyi, yine bu üç kadının evli olma şansı olmayacak. Yani beş tane kadın arasından üç tane kadın seçeceğim. Veya arkadaşlar bir erkek, iki kadın seçeceğim. Yalnız seçeceğim bu kadınlar bu erkeğin eşi olmayacak. Seçerken buna dikkat edeceğim. Veya iki erkek, bir kadın seçeceğim. Yine seçeceğim bu kadın bu erkeklerden birinin eşi olmayacak şekilde ayarlama yapacağız. Şimdi seçelim. üç erkek seçeceğiz. Ne yapacaktık? beş erkek arasından üç erkek seçeceğim. beşin üçlü kombinasyonu. Artı, şimdi üç kadın seçeceğim. Yine üç kadın vardı. üç kadından beş kadın vardı. beş kadından üç kadını beşin üçlü kombinasyonu. Artı, şimdi bir erkek seçeceğim. iki kadın seçeceğim. Önce erkeği seçelim. beş tane erkek vardı. beşin birli kombinasyonu çarpı, şimdi iki kadın seçeceğim. Bu erkeği hangisini seçtiysem E bir, E iki, E üç, E dört, E beş, onun kadınını seçmeyeceğim için kadın sayısı kaç kalacak? dört kadın kalacak. dördün ikili kombinasyonu. Yani şunu yaptım. Diyelim ki ben beş erkek arasından bir erkek seçeceğim. E ikiyi seçtiğimi düşünelim. Şimdi iki kadın seçerken, şurayı seçerken ne yapacağım? K ikiyi de eleyeceğim. Kaç kadın kaldı? iki, üç, dört kadın kaldı. Bu dört kadın arasından iki kadın seçeceğim. Bu durumda evli olma ihtimalleri ortadan kalkmış olacak. Artı, şimdi iki erkek seçelim. Ne yapacağım? beş erkek vardı. E bir, E iki, E üç, E dört, E beş. beşin ikilisi şeklinde seçtim. Çarpı bir kadın seçeceğim. Yalnız iki erkek seçtiğim için diyelim E ikiyi seçmiştim. E üçü de seçtim. Bunların eşlerine de çarpı atacağım için artık elimizde kaç kadın kaldı? bir, iki, üç kadın kaldı ve üç kadından bir kadını üçün birli kombinasyonuyla seçebiliriz. Hesaplamamızı yapalım. beşin üçlüsü ondu artı beşin üçlüsü ondu artı beşin birlisi beş çarpı dördün ikilisi altı idi.
Artı beşin ikilisi ondu. Çarpı üçün birlisi üçtü. Kaç yaptı arkadaşlar? Şurası yirmi, şurası da otuz yapar. Şurası da otuz yapar. otuz, altmış, yetmiş, seksen yapacak. Yani D şıkkını işaretleyeceğiz. Şekilli sorumuz var. Yukarıda verilen şekilde kaç farklı üçgen vardır demiş. Bu soruyu şöyle çözeceğim. Şimdi şurada bir kol var. Şurada bir kol var. Şurada üç oldu. Bir kol da burada dört. Bir kol da burada beş oldu. Bu kollardan iki tanesini seçersem, diyelim ki şunu seçtim. Bir de şunu seçtim. Şimdi bu iki taneye bir de şuradan paraleller var arkadaşlar. üç tane. Onlardan birini seçersem üçgen oluşacak. Görelim bakalım. Bir paralel seçelim. Şunu seçtiğimizi düşünelim. Şu iki kolu da seçmiştik. Bu iki kolu az önce seçmiştik. Şu paralellerden de şunu seçtim. Ne oluştu? Üçgen oluştu. Ne yapacağım şimdi? Şeklimize baştan bakalım. Şu bir, iki, üç, dört, beş. beş kol arasından beşin ikilisi şeklinde üçgenimize kenar seçtim. Çarpı iki tane kenar seçtim. Şimdi üç tane de tabanım var. Şu bir, iki, üç tane de tabanım var. üç tabandan bir tane de taban seçeceğim. üçün birli kombinasyonu şeklinde. Kaç çıkacak? Şurası ondu. beşin ikilisi, üçün birlisi de üçtü. Eşittir. otuz tane üçgenim var diyeceğim. Yine şekilli sorumuz aşağıda birbirine paralel beş doğru ile bu doğruları kesen ve birbirine paralel olan altı doğru verilmiştir. Buna göre boyalı bölgeyi içine alan kaç farklı paralel kenar vardır? Boyalı bölgemiz burada arkadaşlar. Bakalım şöyle bir, iki, üç, dört, beş paralelimiz var. Böyle de bir, iki, üç, dört, beş, altı paralelimiz var. Şimdi ben şuraya çizeceğim şu paralel kenarı oluşturacağım. Bu paralel kenarın içinde şu taralı bölgenin içinde kalmasını istiyorsam bu paralel kenarın üst tabanını, şu üstteki kenarını şuradaki bir, iki, iki tane doğru arasından birini seçerim. Yani ikinin birli kombinasyonu çarpı şu alttaki kenarını da şu kare arada kalsın diye karenin altından, şuradaki paralel kenar taralı alanın altından bir, iki, üç, bu üç doğrudan birinden seçerim. Üçlün birli kombinasyonu.
Çarpı paralel kenarın şu kenarını şu taralı alanın bir tarafından, yani şuradan bir, iki var. ikinin birlisi şeklinde seçerim. Çarpı paralel kenarımızın şu diğer kolunu da kenarını da şu taralı alanın sağ tarafından bir, iki, üç, dört, dördün birlisi şeklinde seçerim. Kaç çıkacak bakalım. ikinin birlisi var. Şuraya alayım. Çarpı üçün birlisi. Yine ikinin birlisi çarpı dördün birlisi. Şurası iki yapacak çarpı şurası üç yapacak. ikinin birlisi iki idi. dördün birlisi dörttü. Çarpalım bunları. iki kere iki dört. dört keresi on altı, kırk sekiz yapacak. Yani B şıkkı diyeceğiz. Bir şekil sorusu da yukarıda şekilde kaç farklı üçgen vardır demiş. Bu soruların arkadaşlar, bu üçgen soruların en kolay yolu şu. Eğer çok net değilse şekil, kafamızı karıştırıyorsa. Şurada bir, iki, üç ve dört tane kenarımız var. Şuraya yazalım. Şurada da bir, iki tane daha var. Kaç kenarımız oldu? altı tane kenarımız var. Şimdi bir üçgenin üç kenarı olduğu için bize üç tane kenar lazım. altı kenardan üç kenarı altının üçlü kombinasyonuyla seçerim. Fakat eksi bunların bazıları üçgen oluşturmayacaktır. Mesela şu bir, şu iki, şu üç, şu da dört. Bu dört kenardan üçünü seçersem bunlardan üçgen oluşturamam. O yüzden altının üçlüsünden tüm durumlardan üçgen olmayanları çıkaracağım. dördün üçlüsünü çıkardım. Bir de şurada bir, iki ve üç var. Şu üç kol da yine üçgen oluşturmayacağı için yine üç kenardan üç tane kenar seçtim. üçün üçlüsü de yine üçgen oluşturmayacağı için bunları da çıkaracağım. Hesaplayalım. altının üçlüsü şöyle aşağıya alalım. altıyı üç defa açıyorduk. altı çarpı beş çarpı dört bölü üç faktöriyel eksi dördün üçlüsü belliydi. Kime eşitti arkadaşlar dördün üçlüsü? dördün birlisine eşitti. Şu ikisinin toplamı kimi verecek? dördü verecek. dördün üçlüsü dördün birlisine eşit. O da kime eşit? dört eksi üçün üçlüsü de yine kaçtı? birdi. Şurayı hesaplayalım. üç faktöriyel kimdi? üç çarpı iki çarpı bir yani altı idi. Şu altı ile üç faktöriyel sadeleşir. beş kere dört kaç kaldı? yirmi eksi eksi dört eksi bir eksi beş diyeceğiz. yirmiden beş çıktı. Kaç tane üçgenimiz var? on beş deyip D şıkkını işaretleyeceğiz. Ve son sorumuz arkadaşlar benim en çok sevdiğim sorulardan. A, E, K, L, M kümesinin elemanlarının bütün beşli permütasyonlarıyla elde edilebilecek anlamlı ya da anlamsız bütün kelimeler alfabetik sırada aşağıdaki gibi yazıyor. Bu sırada kalem kelimesi baştan kaçıncı sıradadır demiş. Bir kere şunlar beş harf olduğu için kendi arasında beş faktöriyel şekilde sıralanır. Yani yüz yirmi tane kelime yazacağız. yüz yirmi kelimeyi alfabetik sıraya koyacağız ve kalem kaçıncı sıradadır ona bakacağız. Biz en baştan başlayalım. A ile başlayanlardan arkadaşlar. Şöyle alfabetik sıraya göre yazarsam ilk harf, ilk başta kim gelecek? A ile başlayan kelimeler gelecek. Bunlar kaç tanedir? Bir onları bulalım. Şimdi beş harfli olacaktı. bir, iki, üç, dört, beş. A ile başladığına göre bunu sabitledik. Geriye dört harfim kaldı. E, K, L ve M. dört harf şuraya, şu dört basamağa dört faktöriyel şekilde sıralanır. Yani A ile başlayan dört faktöriyel kaçtı? yirmi dörttü. yirmi dört tane kelime yazacağım. Şurada A ile başlayan yirmi dört tane kelimemiz var. Devam edelim. A'dan sonra hangi harf gelecek arkadaşlar? E harfi gelecek. K'den önce geliyor. Şurada zaten alfabetik sıraya göre vermiş. İkinci alfabetik sıraya koyarsam ikinci başlayacak harfimiz ne olacak? E harfiyle başlayacak ve E harfiyle başlayan tüm kelimeler kalem kelimesinden önce geleceği için şuraya kaç kelime gelecek onu da bulalım. iki, üç, dört. E harfini sabitledik. Şuraya geriye dört harfimiz kaldı. A, K, L, M kaldı. Onlar da buraya dört faktöriyel şekilde sıralanacağı için buraya da yine yirmi dört tane kelime yazacağım. Şimdi üçüncü sırada K harfi var. K harfiyle başlayanlara geldik. Artık bundan sonrasını tek tek yazacağım arkadaşlar. K'dan öncekileri buldum. kırk sekiz tane kelimem var K'dan önce. yirmi dört burada, yirmi dört burada. Bundan sonrasını artık kaleme yaklaştığım için tek tek yazacağım. Birinci harfim K olsun. İkinci harfim ne olacak? A olacak. Bundan sonra kim gelecek? Alfabetik sıraya göre yerleştiriyorum. K'yı yazdım, A'yı yazdım. Üçüncü harfim ne olacak? E olacak. E. Dördüncü harfim alfabetik sıraya göre gidiyorum. V, L gelecek. Sonra M gelecek. Şimdi K ile başlayan kalem oldu mu? Olmadı. K ile başlayan bir tane daha yazalım. Alfabetik sıradayız. Yine üçüncü sırada E olacak. Bu sefer M gelecek. Şuraya da L gelecek. L ile M yer değiştirdi.
Şimdi üçüncü harfi E olanlar bitti. Yine K ile alfabetik sıraya göre devam ediyorum. E olanlar bittiyse üçüncü harfi kimi alacağım? Sıradaki harfi alacağım. Yani L harfini alacağım. Kal. Şimdi yine alfabetik sıraya göre gittiğime göre bunu eledikten sonra E ile M'yi alfabetik sıraya göre dizeceğim. Burada E olacak. Burada da M olacak. Ne buldum? Kalemi buldum. Aslında soru burada bitti. Cevabımız da yirmi dört burada, yirmi dört burada, kırk sekiz, kırk dokuzuncu kelime, ellinci kelime ve bizim bulduğumuz kalem kelimesi elli birinci kelime olacak. Şunu işaretleyeceğim. Şu sıralama nasıl yaptığım anlaşılsın diye devam ettireceğim. Sorunun devamı değildir. Şuraya sadece not, not alacağım. Bu devam etseydi yine kal olacaktı. E ile M yer değiştirecekti. Şimdi üçüncü sırada L olanlar da bittiği için yine devam edecekti. Bu sefer buraya M gelecekti. Sonra alfabetik sıraya göre E ile L gelecekti. Yine K, yine M, yine E ile L yer değiştirecekti. L ve E şeklinde devam edecekti. Tekrar not düşeyim arkadaşlar. Şu altta kalan kısım sorumuzun cevabı değildir. Ben alfabetik sıralamayı nasıl oluşturduğum daha iyi anlaşılsın diye tüm sıralamaları yaptım. Kalem kelimesi elli birinci sıradadır. Şurada yirmi dört, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli birinci sıradadır ve elli biri işaretledik. Arkadaşlar soruları beğendiyseniz beğeni atmayı, arkadaşlarımızla paylaşmayı unutmayalım. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.